Arkadaşlar bildiğiniz gibi dhbt ertelendi ve ertelendikten hemen sonra karşımıza 4 tane soru çıktı. Bu videomuzda bu 4 tane soruyu elimden geldiğince cevaplamak istiyorum. İlk sorumuz DHBT'nin iptal olma ihtimali var mı? Diğer sorumuz ise dhbt online olur mu? dhbt ne zaman olur? Yani olursa ne zaman olur? 2021'in hangi tarihinde olur? Ve dhbt çalışalım mı çalışmayalım mı arkadaşlar? Bu 4 tane soruyu bu videomuzda elimden geldiğince açıklamak istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. İlk sorumuz dhbt iptal olur mu? Dostlar DHBT'nin iptal olma ihtimali çok düşük. Öyle bir ihtimal yok. Yalnız korktuğum bir senaryo var. O da dhbt birkaç defa daha ertelenme ihtimali olabilir. Şu anda buraya bıraktığım sınav, bu sınav sizin de çoğunuzun bildiği gibi arkadaşlar Diyanet'e çalışan birçok kişi bu sınava giriyor. Ve bu sınav bu sene tam 3 defa ertelendi arkadaşlar. 3 Nisan'da yapılması gerekiyordu. Lakin 3 Nisan'da bu hastalık çoğaldığı için arkadaşlar 3 Ekim'e ertelenmişti. 3 Ekim'den tekrar 26 Aralık'a ertelenmişti ve 26 Aralık'ta yani geçen günlerde dhbt ile beraber tekrar ertelendi. Yani 3 defa ertelendi. Yani bu senaryonun aynısı dhbt sınavının da başına gelebilir. İnşallah gelmez arkadaşlar. İnşallah bir daha ertelenmez ve en kısa zamanda dhbt sınavı yapılır dostlar. Yani buna hazırlıklı olun derim size. Diğer bir sorumuz ise dhbt online olur mu arkadaşlar? dhbt online olmaz. Çünkü dostlar bu tür sınavlar online olmuyor. Eğer online olma ihtimali olsaydı az önce gösterdiğim sınav arkadaşlar 3 defa ertelenmezdi. Yani online olma ihtimali yok. En azından biz %1'lik bir ihtimal bırakalım. Belki olabilir ki bu da çok büyük bir oran. Diğer bir sorumuz ise dhbt ne zaman olur? Yani olursa hangi tarihte olur? 2021'in hangi tarihinde olur? En yakın tarih ne zaman olur? ÖSYM tarafından açıklanmış bir tarih henüz elimizde yok. Ama ben bu videomuzda en yakın tarih olmak ve en uzak tarih olmak üzere iki tane tahmini tarih söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani en yakın zamanda ne zaman olur ve en kötü senaryoda, en kötü ihtimalde ne zaman olur arkadaşlar. Dostlar en yakın tarih bana göre söylerseniz arkadaşlar Şubat'ın sonu, yani en az 3 ay sonra dhbt sınavı olabilir arkadaşlar. Henüz daha açıklanmadı ama bunları ben tahmini olarak söylüyorum. En yakın, en iyi senaryo arkadaşlar Şubat'ın sonu olabilir veya Mart'ın başı arkadaşlar. Ama en kötü ihtimal ise arkadaşlar Mayıs'ın son haftasına kadar ertelenme ihtimali olabilir. Dostlar diğer bir sorumuz ise dhbt çalışalım mı çalışmayalım mı? Şimdi birçok kişi daha aylar önce buna çalışmaya başlamıştı arkadaşlar ve kendini hazır hissediyordu ama dhbt ertelendi, hevesi kaçtı veya bazılarımız da tam çalışmaya başlayacaktı, kitap aldı, heveslendi arkadaşlar ama dhbt ertelendi ve hevesi kaçtı. Peki dostlar çalışmayı bırakalım mı diye soranlar var. Dostlar çalışmayı bırakmayın tabii ki de. Hatta sizin için bu bir fırsat da olabilir. Siz yine dhbt gününe kadar çalışmaya devam edin ama bu defa daha rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Yani günde 5 saat çalışıyorsanız bunu 2 saate, 3 saat çalışıyorsanız bunu 1 saate indirebilirsiniz. Ama asla arkadaşlar ara vermeyin, çalışmayı bırakmayın. dhbt gününe kadar siz yine elinizden geldiğince Çalışmaya devam edin. İnşallah en yakın zamanda sınav olur ve benim korktuğum senaryo başımıza gelmez. Yani birkaç defa daha ertelenmez arkadaşlar. Bu sene ertelenirse 2022'ye kalırsa arkadaşlar olmaz. 2022'de olması gereken sınav olur arkadaşlar. Dostlar DHBT iptal olur mu? Olmaz demiştik. Yani inşallah olmaz ama ertelene ertelene 2022'ye kalabilir. DHBT online olur mu? Online olma ihtimali yok arkadaşlar. Bu tür sınavlar online olmaz. Ama biz yine %1'lik bir oran bırakmıştık. DHBT ne zaman olur demiştik. Yani eğer önümüzdeki aylarda DHBT sınavı olursa bir daha ertelenmez arkadaşlar. En yakın tarih Şubat'ın sonu, en uzak tarih ise Mayıs'ın sonu olarak vermiştik arkadaşlar. Ve DHBT çalışalım mı çalışmayalım mı sorulara da DHBT'ye çalışmayı bırakmayın arkadaşlar. Yalnız biraz daha rahat çalışabilirsiniz. Yani çalışma saatinizi biraz daha düşürebilirsiniz dostlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.